Ferhat!
Efendim Dilan.
<laughs> Vay! Bu sefer yüzümü görmeden tanıdın sesimi.
<laughs> Evet, evet de ne var ki bunda?
Hiç. Bilmem. Hani hep başkalarıyla karıştırıyordun ya. Bu sefer tek bir kere de tanıdın. <laughs> Benim elimde ayran varmış. Unutmuşum ya ben bunu. Al. Tam da üstüne denk geldi. İç. İç de için sağ olsun. Oh. Maşallah. Yarasın.
Oh, sağ ol Dilan.
Afiyet olsun. Ben böyle oturayım o zaman, değil mi? <laughs>
Otur.
Sen de otur, yorulmuşsundur. Ne düşünüyorsun bu ağalık seçimleriyle ilgili?
Ağalık seçimleriyle ilgili. Ağalık seçimleri. Ne düşüneceğim Dilan? Üçünden biri ağa olacak işte. Sonra eski tas eski hamam devam edecek. Kalender ağa babam, onlar da abilerim sayılır.
Ya Ferhat, sana bir şey soracağım ben.
Sor Dilan.
Şimdi biz seninle beraber büyüdük sayılır, değil mi?
Evet.
Kalender Ağa'yı hep baban gibi belledin. Ha, belledin de gerçek anan baban. Onlara ne oldu? Bak anlatmak istemezsen anlar.
Yok. Anlatırım. Anlatırım da sen bilmiyor musun ki?
Yani vakti zamanında bir şeyler duydum. Ama hiç senden dinlemedim.
Annemle babam Kalender Ağa'nın yanında çalışıyorlarmış. O zaman her yaz yaylaya çıkılırmış. Ben de orada doğmuşum.
<laughs> Ya sen gerçekten yaylada mı doğdun? He. Sen demek o yüzden böyle dayanıklısın.
<laughs> Yok canım, ne dayanıklısı. Zaten ne geldiyse başıma bu yüzden geldi.
Aa, o ne demek şimdi?
Çocukken ben sürekli hastalanırmışım. Sonra bir gün yine hasta olduğumda annemle babam telaşla beni hastaneye yetiştirmeye çalışırken traktörle yola çıkmışlar. Sonra ne olduysa olmuş. Kaza yapmışlar. İkisi de vefat etmiş.
Bunun için kendini suçlamıyorsun değil mi? Sakın Ferhat. Sakın böyle bir şey yapma kendine. Hem çocukmuşsun zaten. Bile isteye hasta olmadın ya. Ha? Hem biliyor musun? Sen benim bu hayatta gördüğüm en iyi adamsın.
Sağ ol Dilan.
Sen sağ ol. Ama sana bir şey diyeyim mi? Senin tek bir kusurun var. Senin aklın çabuk çeliniyor. Ya çabuk kanıyorsun sen her şeye.
Nasıl yani?
Ne demek nasıl yani? Çocukken de öyleydin sen. Böyle iki şirinlik edildi mi hemen aklın çelinirdi.
Dilan.
Ne Dilan'ı Ferhat? Ne Dilan'ı? Yalan mı konuşuyorum ben burada ha? Daha el kadar bebekken konağın avlusunda ben Dilan'la evleneceğim diye dolanmıyor muydun ha? Hadi o zaman insanlar seni ciddiye almıyordu, gülüp geçiyorlardı. Ya peki 13 yaşına geldiğinde karşıma çıkıp doğum günümde bir tek seni diledim Allah'tan demedin mi bana?
Dedim.
Dedin tabii, sus! Hatta ben o gece heyecanımdan uyuyamamıştım be. Uyuyamamıştım. Sen ne yaptın? Şirin'in arkasından gittin.
Ya oturup o günlerin kavgasını mı edeceğiz seninle Dilan? O köprünün altından ne sular geçmiş. Sen Hazar Ağa'ya aşık olmuşsun.
Ben mi?
Ben mi?
<laughs> Bir kere Möhteber ablam Hazar'la seni sözleyeceğim dediği zaman ben sırf sana inadımdan gittim evet dedim. İnsanlar 4 sene boyunca benim Hazar'ın yolunu gözlediğimi sanırken ben senin bana gelip sen ne yapıyorsun Dilan demeni, hesap sormanı bekledim. Tabii sonra iş buna da bindi.
Bir dakika, bir dakika. Yani sen hala...
Evet ben hala seni seviyorum. Artık kendime temiz bir sayfa açmak istiyorum. Seninle başlayan, seninle devam etsin istiyorum. Hani dedim ya sana geçen gün, kaldır şu gözündeki perdeyi diye. İşte bu yüzden dedim. Kaç sene oldu sen hala beni göremiyorsun Ferhat. Göremiyorum.
<laughs>